İçimdeki, içimdeki mezar ağlar. İçimdeki mezarlıkta çırpınan yüreğim ağlar bu gece. Elimde hançerden bir yelpaze, sevdanın eşiğinde süpürürüm. Lanetli gökyüzümde karanlık bulutlarımı. İçimdeki mezarlıkta çırpınan yüreğim ağlar bu gece senden sonra. Ey düşlerimin intihar eyleminde inkara uzanan telaşı. Ömrümün hain pususunda umarsız bir yağmur gibi, senden sonra kendi tekrarımın ezberisiyim. Umarsız bir yağmur gibi. Ey içimdeki mezarda ağlayan yaralı düşüm, yaralı düşüm. Tanrıca gözlü günahsız tarihimin diriliş dilinde, kimliksiz bir türküyüm senden sonra. Ey mavi ömrümün bütün karanlık tonları, arlanmaz bir iklim ıssızlığında, içimde, içimde bir mezar ağlar hasretine. Ey rüzgarın ruhunda yurtsuzluğuma uzanan, yurtsuzluğuma uzanan tanımsız sürgünlüğüm, içimde, içimde bir mezar ağlar yüreğimde. İçimde bir mezar ağlar yüreğimde. Ey intikam yemininde yüreğimde öldürdüm, öldürdüm kimsesizliğim. Seni sevmenin diriliş inancında, içimde, içimdeki mezarlıkta yüreğim ağlar, yüreğim ağlar. Say ki, say ki günahsız gözlerin, sınırlara mahkum acılarımın yumağı. Say ki gözlerin yaralarımda sızan bir haykırış. Say ki anılara hüküm giymiş yaralı ömrümde kırılmış bir dal. Kırılmış bir dal, bir dal gözlerin. Ve say ki, ve say ki bir gizli gözlerin, bir gizli kayıp sabahların, kayıp sabahların şafaklarında ağlayan gecelerde. Kadehimde, kadehimde gizlenen bir gizli gözlerin, bir gizli gözlerin. İçimde, içimde bir mezar ağlar, bir mezar ağlar. Git, git hadi git, git, git.